Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda İstanbul Portföy'ün blockchain teknolojileri karma fonu var. Bundan bahsedeceğiz. Bu fon blockchain teknolojilerine yatırım yapıyor. Yani blockchain hisselerine olsun. Yani blockchain teknolojisini kullanan hisselere yatırım yapıyor. Blockchain'de son bir yılda bunun fonunu yapmaya başladılar. Daha doğrusu 3 yıl diyelim, pardon 1 yıl dedim. 3 yıldır olan bir fon. Burada şundan bahsetmeye getireceğim. Son bir yılda %173 getiriye sahip bir fondan bahsediyoruz. Müthiş derecede bir fazla getiriye sahip bir fon. Yani borsadan fazla getirmiş bir fondan bahsediyoruz son bir yılda. Bu fonun dağılımına bakalım. Yabancı hisse senedi, işte yatırım fonları katılımları var. Burada Takasbank para piyasası var. Finansman bonosu, işte yabancı borsa yatırım fonları. Burada şunu dile getirebilirim. Karma fon olduğu için ve ağırlıklı yabancı hisse senetlerine yatırıyor. Tamamıyla blockchain teknolojisine yatırım yapıyor ve blockchain teknolojisi son zamanlarda en çok artan teknolojilerden biri ve bu blockchain teknolojisine yatırım yapan fona baktığımızda son 6 ayda bile %50 artışı bir %50 oranında, nereden hatta %49 diyelim oranında bir artış var. Yani fon gayet güzel bir fon. Yine kıyaslamalarına baktığımızda işte nedir? Karma şemsiye fonundan fazla getirmiş, altından fazla getirmiş, tüfeden fazla getirmiş, eurodan fazla getirmiş, dolardan fazla getirmiş. Dolar zaten %58 son bir yılda. Hani bu da %58'ini çıksanız bile buradan yani %110 şeklinde rahat bir şekilde diyebilirim ki yani %100 şeklinde size bir reel getiri sağlamış. Yani blockchain teknolojisine yatırım yapmak isteyenler için ve bu borsadan yani hisse senetlerinden fazla bir değer kazandıran bir şu anda fon görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı 1 TL 98 kuruş gördüğünüz gibi. Yatırımcı sayısı 17.000, pazar payı %11 ve karma fon olarak geçiyor. Evet, görüldüğü gibi güzel getiriye sahip bir fon ve teknoloji üzerine tamamıyla çalışıyor ve blockchain teknolojisi üzerine çalışan bir fon. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.